Şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Çocuklarıma diyor, kardeşimiz sormuş bir hanımefendi, hangi yaştan itibaren İslam'ı anlatmalıyım? Aslında yaşa göre, çocuğun zihninin açık oluşuna göre, çocukluk dönemi, efendim gençlik dönemi, olgunluk dönemi yavaş yavaş yani dini tebliğat, dini bilgi, dini aktarım çocuğun, gencin alabileceği bir form içerisinde, şartlar içerisinde ona verilmeli. Yani siz tabii ki diyelim ki yedi yaşındaki çocuğa Allah seni yakar, Allah'ın cehennemi var, Allah azap eder diye başlarsan burada bir eğitimde bir problem var demek ki. Yani bir sıkıntı var burada. Halbuki Allah'ın sevdiği, Allah'ın merhamet ettiği, değil mi? Allah'ın ne kadar gücünün yettiği anlatılmalı. Allah sana baba verdi bak evladım, anne verdi sana, bak sana, senin için güneşi yarattı, ayı yarattı, rüzgarı yarattı. Bu kediyi seviyorsun, Allah senin için kediyi yarattı. Bu köpeği seviyorsun, Allah senin için köpeği yarattı gibi e, böyle e, duyguları çocukta etkin hale getirebilecek olan e, Allah'ı sevmeyi efendim oluş, oluşturacak ve olgunlaştıracak olan bir şekilde biz Allah'ı takdim edersek çocuklar da ona göre Yüce Allah'ı severler ve Allah'a daha çok bağlı olurlar. Ama biz daha başlangıçta bak Allah seni yakar, bunu yapma, Allah seni işte cız eder, değil mi? Allah sana azap eder falan böyle, Allah seni öldürür gibi eğitimde hiç olmaması gereken yani e, yanlış olan bir şekilde eğer çocuğa başlarsanız o çocuğu kaybetme ihtimaliniz daha çoğalır. Onun için al, anlayabileceği, alabileceği şekilde beş yaşında da ver, verilebilir. Çok ölçülü olmak koşuluyla çocuğa Allah sevdirilir. on yaşında, on iki yaşında. Buradan gelecek olan e, farklı sorular sizi endişelendirmesin. Anneciğim acaba Allah nasıldır? Evladım bizim gözlerimiz burada Allah'ı görecek şekilde yaratmadı. Bizim gözümüz belli bir yeri görebiliyor. Bak bu duvarın arkasını göremiyorsun ama o duvarın arkasını görmemen duvarın arkasında bir şeyin olmadığını göstermiyor. Gün gelecek inşallah Allah'ı göreceksin. Anne nerede göreceğim? Çok iyi insan olursan, kendini iyi yetiştirirsen, memleketine, ülkene, dinine, inancına bağlı olursan inşallah sen cennette Allah'ı göreceksin gibi şeylerle. Anne veya baba işte Allah bize benziyor mu? Allah bize benzemez çünkü biz yaratılmışız, o yaratandır. Ama e, bizi yarattığına göre bize benzemesi gerekmez mi diye sorular sorabilir çocuk. Aman ha kör olursun sorma. Hayır demeyeceğiz öyle.
Yani örneklerle mesela diyeceksiniz ki, diyebilirsiniz ki yani binlerce örnekten biri. E, bu ayakkabıyı kim yaptı oğlum? İşte bir amca yaptı. Yani ayakkabıcı yaptı. Peki amca bu ayakkabıya benziyor mu? <laughs> Veya bu ayakkabı kendisini yapana benziyor mu? Benzemiyor anneciğim. E, oğlum Allah da öyle. Evladım Allah da öyle. Allah yaratır, yaratır ama yaratan yarattığına benzemez. Tıpkı ayakkabı yapan ayakkabıcının ayakkabıya benzememesi gibi. Böyle örneklerle onların alabileceği algı dünyasına onları ürkütmeden, korkutmadan, sıkıntıya sokmadan alabilecekleri şekilde Allah'ı tanıtırsak Allah'ı sevmeye başlarlar. Onun için e, baştan beri ben şiddetle Allah hakkında olumsuz e, algı oluşturabilecek bir şekilde Allah'ı anlatmaya e, hep soğuk davrandım. Sakın Allah yakar, yıkar. Ya Allah çocuğu niye yaksın? beş altı yaşındaki, yedi yaşındaki çocuk zaten sorumlu değil. Fiillerinden, eylemlerinden sorumlu değil. Çocuk ismi üzerinde on yaşında, on bir on iki yaşında bile çocuk henüz çocuktur netice itibariyle. Onun için e, istediğiniz yaştan itibaren anlatırsınız ama dediğim şekilde Allah'ı sevdirerek gün gelir, kötülükleri görür, kötüleri görür. Çocuk kendi kendine anneciğim Allah bu kötüleri cezalandırmalı değil mi diye sormaya başlar. İşte o zaman sen ona cenneti cehennemi anlatırsın. Çünkü olumsuzluklar, çocukların karşılaşacakları olumsuzluklar onların çocukların yetişmesine sebep olacaktır. Çocukların kendilerine göre bir e, konuma kendilerini sokmalarına vesile olacaktır.